Ondan beraber söyleyelim. Hı hı. Azıcık onu sil, ondan beraber söyleyelim.
Başka bir.
Bizim gönlümüze hasret düşüren, meyen dağlar utansın. Bizi bizden alıp yabancı eden, şu uzayıp giden yıllar utansın. Bizi bizden alan düşüren, geçit vermeyen dağlar utansın. Bizi bizden alıp yabancı eden, şu uzayıp giden yıllar utansın. Ondan söyleyelim lan. Onu sil, ondan beraber söyleyelim.